Paşacığım merhaba. Alo. Atalay Bey merhaba. İnşallah. Evet böyle. Yaprağını da istiyorsunuz. Şu yaprağı da istiyorsunuz. Doğru mu? Tamam. Evet, doğru.
Yaklaşık 700-750 gram.
Merhaba, ben Oğuz Kılıçoğlu. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Türkiye'de ilk defa tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği bölümünü kuran kişilerden biriyim. Ve orada öğrendiğim bilgilerle de şimdi artık çiftçilik yapmaya başladım. Kendi arazilerimizde Hatay'da, Kırıkhan'da ilk defa enginar yetiştiriyoruz. Hatta iyi tarım uygulamalarıyla yetiştiriyoruz. Bunların karaciğer dostu olduğu, kan temizlediği, vücutta çok büyük faydalar sağladığını bildiğimiz enginar yetiştiriyoruz. Ve şimdilik de bölgemize zaten doğal olarak yetişen bir ürün olduğu için bölgemize çok büyük bir uyum sağladı. Güzel bir hasat dönemine başladık. Hasatı yurt içi, yurt dışı talepleri var ve yurt içinde şimdi değerlendiriyoruz. Bunu yeşil baş olarak da pazarlayabiliyoruz. Aynı zamanda da konserve olarak da salamura olarak hazırlayıp isteyenlere salamura olarak pazarlayabiliyoruz.
Soyuyoruz.
Yavaş yavaş Feray. Elini çarpma.
Şöyle. Böyle soyduktan sonra şöyle ortadaki tüylerini yok edebilmek için bıçakla orta kısmını alıyoruz. Çanak halini düşünün. Şurayı da şöyle temizliyoruz kararmaması için.
Çok şey ya.
Hazırladığımız limonlu suyun içine bırakıyoruz.
İşi çok.
Kaşıkla tekrar temizledikten sonra hazırladığımız limonlu ve limonlu suyun içine bırakıyoruz. Böyle bu şekilde limon tuzuyla suyu ayar yaparak kaynatıyoruz. Kavanozlara yerleştirdiğimiz
Enginarlarımız.
enginarlarımızı kaynak suyunu direkt kaynak dizdikten sonra direkt kaynak suyunun içine koyup kapağını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Tekrar ister.
Alo. Atalay Bey merhaba. Paşacığım merhaba.